İşte hepsi bu kadar Cemil. Daha düğün var önümüzde. Kim bilir onlar neler takacaklar.
Ne takarlarsa taksınlar. Bize ne? Esas en değerli mücevheri biz veriyoruz onlara. Kızımızı.
Bu kahve bile beni ayıltamaz. Kabus gibi bir gece geçirdim. Dün içinde kusura bakma ne olur sana patladım.
Önemli değil. Anlıyorum seni.
Harun'a ulaşamadığım zaman hep o kızla birlikte olduğunu düşünüp deliriyorum. Sonra da öfkemi Harun'dan çıkartıyorum. Herkesi, her şeyi, hatta kendimi de zorluyorum. Belki de gitmesine izin vermeliyim Gülay. Kendime olan saygımı kaybediyorum. Dün az kalsın rezil ediyordum kendimi.
Niye? Ne yaptın ki?
O kızla buluştuğu kafeye gittim. Orada bulurum sandım. Ama sonra nerede olduğunu öğrenince öyle utandım ki.
Neredeymiş?
Teknede. Hatta oraya gittiğimde Eda vardı yanında.
Eda mı?
Evet. Bana bir sürpriz hazırlıyorlarmış. Düşünsene. Bense aklımdan neler geçirmişim.
Ne sürpriziymiş bu?
Nişan için. Söylemediler ne olduğunu.
Hadi gel. Ben bırakırım seni işe.
Hayır hayır. Yolunu uzatma bu trafikte. Taksiyle giderim ben.
İş çıkışı koşuyoruz değil mi?
Evet, bırakmak yok. Görüşürüz. Sen beni merak etme Gülay.
Görüşürüz canım. Lütfen sıkma canını. Akşam güzel güzel konuşuruz, tamam mı?
Tamam.
Sen artık çok oldun Eda.
Hoş geldiniz efendim.
Merhaba.
Merhaba. Hoş geldiniz Harun Bey. Beyefendi sizinle görüşmek istiyor. Randevusu yok ama beklemek için ısrar etti.
Tamam, al içeri.
Buyurun.
Kapıyı kapat. Ne istiyorsun?
Aramızdaki bu anlamsız gerginliğe bir son vermek.
Öyle mi? Nasıl olacakmış bu?
Şöyle, Eda ile evleneceğim. İstesek de istemesek de bir aile olacağız. Eğer gerçekten Eda'nın mutluluğunu istiyorsan bunu kabullenmek durumunda kalacağız.
Bu evliliği onaylamadığımı sana söyledim. Siz asla mutlu olamazsınız.
Eda'yı da beni de tanıyormuş gibi konuşmaya hakkın yok. Mutlu olup olmayacağımızı sen bilemezsin. Gerginlik çıkarıp onu üzmeni istemiyorum. Eda yeterince üzüldü zaten.
Beni ikna etmeye mi çalışıyorsun?
Yo, ikna edecek bir şey yok. Evliliğimize engel olamazsın. Aile içinde gerginlik çıkarmak istiyorsan da bunun sorumlusu asla ve asla biz olmayacağız.
Başka bir şey var mı?